Gözünüze kestirdiğiniz bir hedefe ulaştıktan hemen sonra hiç o boşluk hissini yaşadınız mı? Tatmin edici olmaktan ziyade sanki yapılan iş ödüle değmemiş gibi ağızda ekşi bir tat bırakan o başarı hissini. Bu, Schopenhauer'in yaşam sarkacı olarak tasvir ettiği yaşam paradoksudur. Eğer bu uçların ortasında durursak gerçek huzuru nerede bulabiliriz? Ve sonunda her zaman bir boşluk varsa neden sahip olma ihtiyacı hissediyoruz? Schopenhauer tarafından arzularımızı ve hayal kırıklıklarımızı kontrol eden sistemi düşünmeye zorlanıyoruz. Bizi tatmin etmeyeceğini bile bile neden bu kadar yoğun bir şekilde peşinden koşuyoruz? Ve neden zaten başarmış olduğumuz bir şeyi, sevincimiz kısa sürmüş olsa bile tekrar arzuluyoruz? Schopenhauer, iradeyi kontrol edilemez, kör bir güç olarak tanımlar ve bu güç bizim uyumamızı engeller. Mantıklı bir arayışla değil, bizi her zaman daha fazlasına yönlendiren bir içgüdüyle motive oluruz. Her başarıyla gelen rahatlama kısa sürelidir. Çünkü çark kısa süre sonra bir kez daha döner ve bizi bir sonraki hedefe doğru iter. Sanki hiç bitmeyen bir döngüdeymişiz gibi özlem her yeni zevkle daha da güçlenir. Filozof Arthur Schopenhauer'in The World as Will and Representation adlı kitabında belirttiği gibi, bu hiç bitmeyen arayış hayatımızın özüdür. Neyi başarırsanız başarın, her zaman daha fazlasını istersiniz. Peki asla elde edemeyeceksek bizi gerçek huzuru aramaya iten şey nedir? Bunu göstermek için bir düşünme deneyi yapalım. Çölde mahsur kalmış ve sadece suyla ilgilenen, açlıktan ölmek üzere olan bir kişiyi düşünün. Açlığının ve yakıcı güneşin acısı onu alt eder. Sonunda bir vaha bulup karnını doyurduğunda yaşadığı kısa süreli sevinç hızla kaybolur. Acısız olmaktan çok uzak olduğunu anlar. Endişenin yerini yırtıcı hayvan korkusu ve suda mahsur kalma endişesi alır. Bir noktada rahatlama olan şey yeni bir tür acıya dönüşür. Bu, Schopenhauer'in bahsettiği hiç bitmeyen döngüdür. Kariyerinde başarılı olmak için çabalayan bireyi düşünün. Sonsuz çaba sarf eder. Çünkü bir terfi aldığında veya idealindeki aracı satın aldığında gerçekten mutlu olacağını düşünür. Ancak bu hedeflere ulaştıktan sonra inceden inceye huzursuz olur. Artık başardıklarını kaybetmekten korktuğu için bir zamanlar en yüksek hedef olarak görülen başarı, arzu merdiveninde yalnızca bir basamak haline gelir. Başarının her zaman beklediğiniz tatminle sonuçlanmadığını hiç gözlemlediniz mi?
Eğer bu konu ilginizi çektiyse, arzularımızı gerçekten neyin motive ettiğini ve bu kalıba nasıl son verebileceğimizi incelemeye devam edebilmemiz için lütfen kanalı beğenin ve abone olun. Öyleyse artık takip edilecek dürtüler kalmadığında ne olur? Filozof Alan Watts'a göre hiç bitmeyen arayış asla sona ermez. Çünkü her zaman zaferimizin bir serap olduğunu keşfederiz. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Arzu kaybolduğunda ne olur? Varoluşsal bir boşluk hissi ortaya çıkar. Hayat ışıltısını kaybeder ve artık herhangi bir acil hedef ya da başarı olmadığında can sıkıntısı başlar. Baudelaire'in bir keresinde belirttiği gibi, can sıkıntısı en kötü bağımlılıktır. Çünkü rutini kırmak için her şeyi, acı bile olsa aramamıza neden olur. Freud, tekrarlama dürtüsü teorisinde ataletten kurtulmak için her zaman uyarıcı, hatta zararlı olanları bile aradığımızı savunan bu fikri incelemiştir. Bu, pek çok kişinin hayatları iyi gidiyor gibi görünürken neden mahvettiklerini açıklamaktadır. Toplum bizi sürekli daha fazlasını hedeflemeye iter, iş adamı saçma yatırımları göze alır ve aşık aldatır. Ancak Schopenhauer tüm bunların bir yanılsama olduğu konusunda bizi uyarır. Araba sadece bir ulaşım aracına, ev sadece gündelik bir mekana dönüşür ve reklamların sürekli mutluluk vaatlerine rağmen parfüm eninde sonunda yenilik değerini yitirir. Asıl mesele bu döngüden çıkmaktır. Bu döngüden kaçmak mümkün mü? Yoksa hepimiz bu hiç bitmeyen dansın içinde sürekli sahip olma ihtiyacından habersiz kalmaya mahkum muyuz? Peki dağın zirvesine ulaştığınızda geriye ne kalır? Sıklıkla beklenti gerçek başarıdan daha canlıdır. Yolculuk tüm zorlukları ve engelleriyle birlikte yakıt haline gelir ve nihai varış noktası bizi boş ve amaçsız hissettirir. Bu nedenle birçok insan hedeflerine ulaştıktan sonra varoluşsal bir boşluk yaşar. David Foster Wallace bu dinamiği yorumlarken şöyle der: Kendi arzunuza taparsanız asla sürekli huzur bulamazsınız. Onun tarafından tüketilirsiniz. Schopenhauer acımasız görüşünde çok daha açık sözlüdür. Ona göre hayat bizi uzun vadeli mutluluktan mahrum bırakmanın yanı sıra, sırf bizi tekrar tekrar hayal kırıklığına uğratmak için daha fazlasını arzulamamıza neden olur. Maddi fetihlerin yanı sıra daha korkunç mekanizmalar da vardır. Aşkı düşünün. Aşkın başlangıcında karşınızdaki kişiye gerçekçi olmayan bir mutluluk tablosu yansıtılır. Ancak bu illüzyon kaybolur ve görünüşte kusursuz olan şey kusurlarını gösterir. Bir zamanlar şiddetli olan alev azalmaya başlar. Bundan sonra karar, arzuyu yeniden alevlendirmek ya da ona yeni bir odak bulmaktır. Sürekli tüketimi teşvik eden günümüz toplumu da aynı mantığı izlemektedir.
Pazarlama, mal değil, hayal satar. Modern cep telefonu sadece bir alet olmaktan ziyade bir bağlantı ve statü vaadidir. Lüks otomobil, bir hareketlilik aracı olduğu kadar bir kimliktir de. Spor salonunda şekillendirilen vücut da sadece bir sağlık sembolü olmaktan ziyade güvensizliğe karşı bir zırh haline gelir. Ancak bu nesneler fethedildikten sonra keyif azalır. Mükemmel vücutlar asla yeterli değildir. Arabalar sadece etrafta dolaşmanın başka bir yoludur ve telefonlar çekiciliğini yitirir. Ardından yeni özlemler ve kaygılar gelir. Sinir bilimci Robert Sapolsky'ye göre beynimiz uzun süreli hazza değil, açlığa ayarlıdır. Motivasyon ve zevkle ilişkili bir kimyasal olan dopamin, hedeflerimize ulaşmadan önce zirve yapar ve sonra düşer. Yani mutluluğun zirve yaptığı yer sahip olmak değil, beklentidir. Ancak ya isteyecek bir şey kalmadıysa? Boşluk iş başındadır. Zorlukların veya uyarıcıların yokluğunda can sıkıntısı sessiz bir zehir gibi içeri sızar. Hayat monotonlaşır, günler dokusunu kaybeder ve zihin ona enerji verecek taze bir şeyler için yalvarır. Nietzsche bu uçurumu gözlemlerken yaşamak için bir nedeni olan kişi neredeyse her şeye katlanabilir demiştir. Ama neden artık orada olmadığında, tüm isteklerimiz yerine getirildikten sonra bile hala varoluşsal bir boşluk yaşadığımızda ne olur? Baudelaire bu durumu tüm hastalıkların en kötüsü olarak nitelendirir. Çünkü bizi bir amaç olmadan hayatta kalamayacağımız acı gerçeğiyle yüzleştirir. Bu nedenle sert bir sorun ortaya çıkıyor. Bu hiç bitmeyen salınıma mahkum muyuz? Yoksa bu hiç bitmeyen döngüden kurtulabilir miyiz? Schopenhauer'in acımasız netliği bizi basit çözümlerden yoksun bırakır. Bizi yöneten bu mantıksız güce, iradeye boyun eğdirmenin imkansız olduğuna inanır. Sadece onun baskısının bilincine varabiliriz. İronik bir şekilde bu farkındalık bir kurtuluş olduğu kadar bir cezadır da. Bu içsel sürece eylem halinde tanık olmak nasıl bir his? İlki küskün bir ayaklanmadır. Sonu önceden belirlenmiş bir oyunda sıkışıp kaldığınız hissi. Modern kültürden mutluluğun ulaşılması gereken bir hedef ve yeterince çaba sarf edenler için bir ödül olduğunu öğreniyoruz. Arzularınızın peşinden gidin, daha çok sevin ve daha çok çalışın. Ancak hayaller aslında altın tuzaklardır. Tatmin vaat etmelerine rağmen aslında iştahı artırırlar. Stoacı akademisyen ve filozof William Irvine, hoşnutsuzluğumuzun topluma fayda sağladığı konusunda uyarıyor.
Eğer mutsuzsanız bir şeye ihtiyacınız olduğuna daha kolay ikna olabilirsiniz. Sonuç olarak ihtiyaçlarımızdan beslenen bir makinenin dişlileri olduğumuzun farkında olmadan paketlenmiş vaatleri tüketmeye devam ediyoruz. Örneğin reklamlar bize mutlu olmaktan ziyade neredeyse mutlu olmamızı söylüyor. İmkansız bir hayalin peşinden ısrarla koşmak yeterli. Hayallerinizdeki seyahati satın alırsınız. Ancak zevkin gerçek yolculuktan ziyade hazırlık aşamasında olduğunu fark edersiniz. İdeal ilişkiye sahip olmanıza rağmen zaferin heyecanını yaşayamazsınız. Dağın zirvesine ulaştığınızda bakışlarınız çoktan başka bir zirve arayışına girmiştir. Hareketi ilerleme sanıyoruz. Tıpkı bir çarkın üzerinde dönen fareler gibi. Ya durmak için çaba sarf etseydik, ya arzumuz reddedilseydi ve bu dansa karşı çıksaydık. Can sıkıntısı devam eder, sinsice yaklaşır. Bu varoluş hali sadece sıkıcı olmaktan ziyade zehirlidir. Kierkegaard, can sıkıntısını değerlendirirken acının yokluğunun ıstırabın en kötü biçimi olduğunu belirtmiştir. Acı bize anlam verir ama acı sona erdiğinde amaçsızlaşırız. Belki de bu neden bu kadar çok insanın umutsuzca oyunlar, sosyal medya ve hafif eğlence dahil her türlü oyalanma arayışında olduğunu açıklıyor. Varoluşsal hiçlikten kaçınmak, önemsiz konularla meşgul olmaya tercih edilir. Dış dünya sessizleştiğinde, arzularımızın yokluğunda kendi benliğimizden emin olmadığımızı bize hatırlatan içsel acımızın farkına varırız. Arzularımız, doğaları gereği kim olduğumuzla bağlantılıdır. Pascal, insanın tek başına bir odada hareketsiz kalamamasının, çektiği acıların temel nedeni olduğunu savunmuştur. Sessiz kaldığımızda hiçbir şey kendi önemsizliğimizi gizleyemez. Yine de tüm bunlarda bir ironi var. Bunu kavradığımızda farklı bir oyun oynarız. Memnuniyetin geçici ve can sıkıntısının kaçınılmaz olduğunu fark ettiğimizde kendi kuruntularımıza gülmeye başlarız. Belki de bu kahkahada bir özgürlük duygusu vardır. Sarkacı durdurmak mümkün değilse hiç durmayacağını düşünmeden onun ritmiyle dans etmeyi öğrenmek başarılı olmanın tek yolu olabilir. Korkunç bir yol ayrımına gelmiş bulunuyoruz. Arzu eksikliği bizi sakatlayıcı bir can sıkıntısına sürüklüyorsa ve istemek bizi hoşnutsuzluğa mahkum ediyorsa sığınak nerede? Schopenhauer bize basit cevaplar vermiyor. Kolay cevaplar ya da hızlı yollar sunmaz. Sadece bir avuç kaçış yolu gösterir ama hepsi de feragat tadındadır. Schopenhauer'a göre ilk rahatlama sanatta bulunabilir. Sanat kısa bir süreliğine insan ıstırabının çarkını aşmamızı sağlar. Bize açık bir çıkış yolu sağladığı için değil.
Bir Dostoyevski romanı, bir Caravaggio tablosu ya da bir Beethoven senfonisi olsun, bir başyapıtın tadını çıkardığımızda benlik askıya alınır. Kendimizi aşar, küçük endişelerimizi bir kenara bırakır ve iradenin bitmek bilmeyen taleplerini göz ardı ederiz. Sanat bize eşsiz bir soluklanma sağlar. Daha fazlasına ihtiyaç duymadan hayat üzerine düşünmemize olanak tanır. Ancak her şeyin olduğu gibi sanatın da bir bedeli vardır. Çabuk etki eden bir morfindir. Konser bittikten ve son bölüm okunduktan sonra sanat eseri çok tanıdık gelmeye başlar. Tıpkı asla tam olarak geçmeyen bir bağımlılık gibi başka bir doza, başka bir kaçışa ihtiyaç duyarız. Schopenhauer bu anestezinin uzun sürmeyeceğini anlamıştı. İradenin terk edilmesi, arzunun reddedilmesi ve varoluş oyunundan tamamen kaçış, Schopenhauer'in önerdiği ancak çok az insanın peşinden gitmeye hazır olduğu daha radikal yollardır. Hristiyan kemer sıkma ve Budizm'den esinlenerek arzuyu kaynağında söndürmenin, acı sarkacından kurtulmanın tek gerçek yolu olduğunu öne sürmüştür. Ancak istemekten nasıl vazgeçilebilir? Varoluşumuzun temeli olan isteme, sahip olma, deneyimleme ve olma dürtüsünü nasıl reddedebiliriz? Bu yolu takip etmeye çalışanlar bu muammayla karşı karşıyadır. Bazı münzevi insanlar başarılıdır. Bunlar yalnız keşişler, dünyevi zevklerinden vazgeçen azizler veya arzu zincirlerinden kurtulmayı başaran insanlardır. Ancak uygarlığın sürekli kakofonisiyle çevrili olan çoğunluğumuz için bu feragat neredeyse imkansızdır. Sürekli olarak oyalanmalara, uyarılmalara ve eksikliklerimizin hatırlatılmasına maruz kalıyoruz. Ve işte korkunç bir terslik. Feragat zaten başlı başına bir arzudur. İç huzura, özgürlüğe ve acıdan arınmış bir yaşama duyulan özlem istememektir. Bir kez daha arzunun bizi yoldan çıkarmasına izin veririz. Ondan kaçınmaya çalıştıkça daha da fazla dolanıyoruz. Bir yangını benzinle söndürmeye çalışmak da buna benzer. İrade yine aynı bastırma girişimiyle ifade edilir. Schopenhauer'in teslimiyetçi kötümserliğini eleştiren Nietzsche bu kaçış girişimiyle dalga geçmiştir. Ona göre yaşam, tüm acıları ve düzensizliğiyle inkar edilmek yerine kutlanmalıdır. Eğer kaderimizde sarkaç üzerinde olmak varsa, acıyı yaşamın kaçınılmaz bir yönü olarak kabul edelim. Onunla dans edelim ve kaçınılmaz tatminsizliğinin bilincinde olarak arzunun içine dalalım.
Bu kalıptan kurtulmak için hiç durmayacağını düşünmeden sarkaçla dans etmeyi öğrenmemiz gerekebilir. Korkunç bir yol ayrımına geldik. Arzunun yokluğu bizi sakatlayıcı bir can sıkıntısına sürüklüyorsa ve istemek bizi hoşnutsuzluğa mahkum ediyorsa cennet nerede? Schopenhauer basit çözümlerle bizi yanıltmaktan kaçınır. Güven verici iddialarda bulunmaz ya da kestirme yollar önermez. Tek yaptığı, hepsi de fedakarlık gerektiren birkaç çıkış yolu sıralamaktır. Yine de her şeyin olduğu gibi sanatın da bir bedeli vardır. Kısa etkili morfin budur. Sanat eseri tanınabilir hale gelir, konser biter ve kitap kapanır. Asla tam olarak geçmeyen bir bağımlılık gibi biz de başka bir doza, başka bir kaçışa ihtiyaç duyarız. Schopenhauer bu anestezinin kalıcı olamayacağını fark etti. Peki sizin düşünceleriniz neler? Yaşam döngüsünü kırmak mümkün mü? Yoksa ona mı yakalandık? Lütfen bu düşünceyi beğenin, kanala abone olun ve bu videoyu görmesi gerektiğine inandığınız herkese iletin. Birlikte sorgulamaya ve bilgi edinmeye devam edelim. Yeah.